İstanbul'da yaşayan hemen hemen herkes fark etmese de Balat'taki bu taş binanın önünden en az bir defa geçmiştir. İşte İstanbul için önemli bir hazine olan bu yapı şimdi yeniden hayat buluyor.
Burası Taş Oda olarak da e, tarih boyunca isimlendirilmiş. on sekizinci yüzyıla tarihlendirdiğimiz beş tane yapı bloğundan oluşuyor. Çeşitli dönemlerde farklı fonksiyonlarla e, kullanılmış, depo olarak kullanılan, e, konaklama ihtiyacı olarak kullanılan, bazen eğlence ihtiyacı olarak kullanılan kısımları da var. Farklı fonksiyonlarla kullanılmış ama e, yakın geçmişimizde bir çöküntü olarak gelmiş.
İ B B Miras ekipleri şu anda bu tarihi alanda yaptığı çalışmalarla sıvı altında kalan özgün işlemeleri de gün yüzüne çıkarıyor.
Haliç'in bu kıyısındaki beş Fener Evi de karşıdaki Çağdaş Sanat Müzesi ile birlikte konuşacak, birlikte işlevlendirilecek bir Çağdaş Sanat Galerileri şeklinde kullanılacak. Büyük oranda zorlayıcı uygulamaları tamamlamış olduk. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu yapının restorasyonunu tamamlamayı planlıyoruz.
On altı milyon için çalışıyoruz.